Allah'ın varlığını hayatımda nasıl hissederim? Allah insanı fizik ve metafizik boyutuyla bir bütün olarak yaratmıştır. İnsan varoluş itibariyle Rabbini bilmek kapasitesine sahiptir. İslam alimleri insanın doğuştan Allah'ın varlığını hissedecek şekilde yaratılmasını fıtrat kavramı ile açıklar. Peygamberimiz her çocuk fıtrat üzere doğar sözüyle bu gerçeği dile getirmiştir. İnsan vücudunu yakından incelediğimizde DNA yapısından sinir ağlarına, hücrelerinden kanındaki elementlere kadar mükemmel bir donanımla yaratıldığını görürüz. Bu mükemmel varlığın kendi kendine meydana gelme özelliğine sahip olmadığını da biliyoruz. Allah'ın varlığını kabul etmeyen bilimsel yaklaşımların hiçbiri şimdiye kadar değil bir insanı, onun tek bir organını bile onun yarattığı mükemmellikte ulaştırmayı başaramamıştır. Bunun asla mümkün olamayacağı Kur'an'da şöyle ifade edilmiştir. Ey insanlar! Size bir örnek verildi. Şimdi ona iyi kulak verin. Sizin Allah'tan başka taptıklarınız hepsi bunun için toplansa bile bir sinek dahi yaratamazlar. Eğer sinek onlardan bir şey kapsa bunu ondan kurtaramazlar. İsteyen de aciz, istenen de. Rabbimiz Kur'an'da göklerde ve yerde bulunanları her şeyi ondan isterler. O her an yaratma halindedir sözleriyle farkında olsun olmasın tüm varlıkların Allah ile sürekli bir ilişki içinde olduğunu ifade eder. Nefes alıp vermek için bile her an onun yaratmasına muhtaç olan insanın Allah'ın varlığını hissetmemesi mümkün değildir. Kainatın ve insanın yaratılışına bakarak onu her an hissedebileceğimiz Kur'an'da pek çok ayette dile getirilmiştir. Muhteşem sarayları, kaleleri, bağları ve bahçeleriyle ünlü İrem şehrinde müreffeh bir hayat yaşamasına rağmen inkarcılıkta ısrar eden Ad kavmini Hud peygamberin bildiğiniz şeyleri size veren, size sürüler, oğullar, bağlar, pınarlar ihsan eden Allah'a karşı gelmekten sakının sözleriyle uyarması gibi. Sadece bir insanın meydana gelmesi, doğup büyümesi ve yetişkin olduktan sonra ölmesini gözlemleyerek bile Allah'ın mevcudiyetini kolayca hissedebiliriz. Kalbimizdeki sevgi Allah'ın bize olan rahmetinin göstergesidir. Allah kullarına hastalığında şifa veren, onları aç iken doyuran ve güven ihtiyacı içindeyken emniyete kavuşturandır. Kur'an'da bu gerçek en güzel şekilde Hz. İbrahim'in dilinden şöyle anlatılır. İyi bilin ki alemlerin Rabbi dışında taptıklarınız benim düşmanımdır. O beni yaratan ve bana doğru yolu gösterendir. Beni yediren ve içirendir. Hastalandığım zaman bana şifa verendir.